İyi günler arkadaşlar. Bugün e, püskül sipariş almıştım arkadaşlar. Sipariş yaparken aklıma geldiniz. Bunu da yaparken çekeyim dedim. Beyazlarını yaptım. Siyah beyaz yazmamıza kullanıyoruz. Bu şekilde tutuyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bu şekilde yirmi tane sardık. Bunu e, çatalla da yapılabilir. Çatalla yapıyorlar genelde ama benim aparatım vardı. Önceden öyle bir almıştım. Ben de bunu kullanıyorum. Şimdi hepsinin altından geçiriyorum. Şu şekilde başına iki üç defa sarıyorum. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Biraz daha netleştirelim. Bu şekilde bir defa daha aynı şeyi tekrarlıyoruz. İki defa ya da üç defa başına doluyorum. Ve şimdi şu şekilde iğnemin içerisinden geçirdim hepsini. Fazlalığımızı alalım. Üç defa sabitlememi yapıyorum. Ne olur ne olmaz sağlam olsun diye. Şimdi şuradan ipimi kesiyorum. Önceki videolarımda pek net olmamıştı. Daha önce yapmıştım aslında.
Şu şekilde hepsini bir toparladıktan sonra kesiyorum arkadaşlar. Gayet de düzgün oluyor. Bu şekilde arkadaşlar püskülümüzü de yaptık. Bir tane daha yapayım. Hemen bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Bunlar beyaz olanlar. Siyah beyaz yazmamızda kullanacağız. Altında kremle yaptım yazmamızın e, püsküllerimizi daha net göstermesi için, modelin kendini göstermesi için ipimi şu şekilde koyuyorum. yirmi defa sarıyorum arkadaşlar. Bunu birazdan size kullanacağım yazmayı da göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde tutuyorum. Yavaşça yukarıya. Hepsinin arkasından bu şekilde fazlalığımızı aldık. Burayı sıkıca tutuyorum arkadaşlar. Daha toplu, düzgün durması için.
iki ya da üç defa sabitlememi gerçekleştiriyorum. Bu şekilde hepsinin içerisinden toplayacağım ve topladım. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Ben şimdi size kullandığım yazmayı göstermek istiyorum. Kullandığım yazma arkadaşlar böyle bir siyah beyaz yazmamız ve altını kremle yaptım. Kendini daha çok göstermesi için bu şekilde bu şekilde arkadaşlar. Bu modelimizin yapımı bir önceki videolarımızda var ama çok az bir şey gösterebilirim. Benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde büyük bir tane pırpır yaptığımızı düşünüyor, düşünelim. Şu şekilde bir tane büyük pırpır yapıyoruz. İlk başlangıcımız, ilk başlangıcımız bu şekilde. Daha sonra iğnemize iğnemizi içerisine alıyoruz pırpırımızın. Bu şekilde bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrar alttaki zürafalarımız düzgün olduğu zaman arkadaşlar bu üst modelimizde güzel duruyor. Bu şekilde iğnemi içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde ve hemen zürafamıza sabitliyoruz.
Bu şekilde alt kısmını devam edeceğim. Altına bir sıra zürafa gitmemiz gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Zürafa yapmadan da yapabiliriz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Alt kısmını zürafa çekmeden de zürafasını yapmam, e, normal gitmek istiyorum derseniz de o da bu şekilde oluyor. Bozulma olmuyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olduğunuz için de şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.